Yine damlattık. Mis gibi çayımı yaptım. Şöyle bir çay keyfi yapalım. İşleri de kolayladık. Şerbetim ısınıyor. Tatlım pişti. Soğusun, şerbetini vereceğim. Kahvaltılığım oldu. Şerbetimi kapatıyorum. Ve çayımı alıyorum. Tatlım biraz fırında bekleyebilir. Kapandı. Ben çayı içene kadar sıkıntı olmaz. Ee, yine güneş. Yine balkona çıkamayacağız. Bir iki gün rahat ettik, çıktık. Maalesef burada içiyoruz gene. Bu güneşte çıkamam. Kahvemi içtim. Tatlımı yaptım. Kahvaltılığımı yaptım. Bugün yine işlerimizi yaptık. Bugün iş yok dedim ama kendime iş çıkardım ben. Yemeklerin yanına güzel bir tatlı. Oğluma özel. İrmik tatlısı. Yine yaz geldi diyelim. Güneşe bakın. Kapılar, camlar açık. İki gün bir karardı, benim havam oldu. Üçüncü gün tamam. Bugün kızımla oğlumun günü. Güneşi çok seviyorlar. Güneşi sevenlerin günü yani, güneş çıktı mı. Bu kadar yoktu, ben çayı mutfakta oyalanırken balkonda içmeyi niyetlendim çayı. Ee, adam akıllı güneş var. Ne yapacağız? Burada içeceğiz. Yapacak bir şey yok. İyi olalım da. Çayım da süper olmuş yalnız. Harika. Tatlım biraz soğusun. Onun şerbetini vereceğim. Kahvaltılığımın da tadımını yapalım sizlerle. Burada da kendi videolarımı açtım. Dünkü video.
Ispanak kökünden çorba yapmıştım, onun videosu. Ispanak yemeği yaptım. Ispanak kavurması. Dün ıspanak yani. Bütün menüler ıspanaktı. Hepsi de çok güzel oldu. Ispanak çorbası şahane oluyor kökünden. Sarımsaklı mis gibi. Bakla çorbasını bilenler aynı onun tadında oluyor. Baklaya da biraz ben sarımsak koyuyorum. Tabii çayım hepsinden güzel. Misin misi. Kahveyi içtik. Ses biraz düzeldi. Çayla da takviye yaptık. Dün içemediğim Türk kahvemi bugün muhakkak içeceğim. Rahatsızlıktan canım istemedi. Ihlamur içtim akşam gece bir buçukta ikide. Ihlamur videom o saatlerde çekildi. İki bardak ıhlamur, bir tane grip ilacı içtim. Rahatlatmış beni. Çiftçiler yalnız yağmur bekliyor. Bu havalar ayrı alamet değil. Yağması lazım. Buğday ekildi. Yağmura hasret. Her şey zamanında. Bu ne böyle? Kasım bitiyor artık. Aralık geliyor. Kış olmadı. E ne geri kaldı? Aralık. Heh, oğlum arıyor. Videoyu burada kapatmak zorundayım. Daha sonra tekrar açayım. Oğlum aradı, videoyu çekerken yarım kaldı. Ne yapalım, ben de içtim çayımı oğlumla konuşurken. Balkonu bir göstereyim size şu sıcağı. Kafayı çıkartamıyoruz. Burada da süpürge yıkandı, kurusun. Bir tane daha çay koyalım, bu böyle olmaz. Bir çayla kalamayız. Tatlımızı da çıkaralım hatta gelmişken. Besimi alıyorum. Evet. Tatlım soğusun burada. Şu güzelliğe bakın. Mis mis. Misin misleri. Ve ne yapıyoruz? Çayımızı dolduruyoruz. Bir tane daha çay içiyoruz.
Daha sonra tatlımın şerbetini veriyorum. Şimdi de bu daha sonraya takıldım ha. Evetlere bir sıra takılmıştım. Evet evet. Şimdi daha sonra daha sonra hep dilimde o daha sonra. Bakalım ondan ne zaman kurtulacağız. Daha sonra daha sonra. Hep daha sonra yapacak bir iş var zaten. Daha sonra yaptıktan <laughs> sonra hep yapıyoruz dağları. Biraz şekerimizi de koyuyoruz. Ve ne yapalım hazır gelmişken. Şöyle bir kürdan alalım. Tatlımızı delelim. Şerbeti daha güzel çekiyor o zaman. Boş duranı Allah da sevmezmiş. Biz de boş durmuyoruz. Tamamdır. Tatlım sen soğu orada bakalım. Biraz beni bekleyeceksin. Ben çayımı içeceğim. Yapacak bir şey yok. Sonuçta oldu artık tatlı. Oğlum aradı. O da havaları seviyor böyle ama bize yaramıyor kahveye. Nescafe'ye böyle havalar. Müşteri içeri girmiyor. Hava sıcak, gidiyor parklarda oturuyor. Bizim iş yani kötüye gidiyor böyle olursa Nescafe'de. Havanın iyisi de insana zarar verirmiş de bak hem çiftçiye hem bize veriyor. Böyle güzel hava alıyorlar kendilerini. Tabi haliyle insanlar parkta oturuyor. Kahveye girmiyorlar. Soğuk havalarda giriyorlar. Oğlum da onu diyor anneciğim. İşler kötü diyor. Parkın fotoğrafını çekmiş. Park tıklım tıklım. Yapacak bir şey yok ama mücadeleye devam. Pes etmek yok. Onun için kış kışlığını bilsin, yaz yazlığını bilsin, çiftçi de yüzü gülsün. Çiftçi de yoksa hiç kimse de yok. Yağmur yağmazsa, o buğday olmazsa nereye ne yiyeceğiz? Ekmek. Nereden bulacağız? Çiftçi de bol olacak ki biz de görelim. Zaten her şey pahalı. Daha da pahalı olur. Yani havalar güzel ama kötü tarafı çok felaket. Susuzluk olacak. Kıtlık. Yani kışlar geri gelsin bence Allah'ım. Kışlarımız geri gelsin. Eski kışlarımızı özledik artık. Bu zamanlarda yağmur, fırtına gitmesi lazım.
Ha, şimdi de Neşkom arıyor. Ben bugün bu videoları çekemeyeceğim. Burada kapatıyorum. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun diyorum. Neşkom'la konuşmaya başlıyorum. Ben inatlaştım. İçmeyeceğim dedim güneşte. Üçüncü çayımı aldım ve balkona çıktım. Ama bu taraf çok sıcak. Tam güneşe karşı. Bu tarafa geçiyorum. Ve çayımı içeceğim. Biraz da D vitamini alalım. Artık neyi çekiyorum, neyi çekmiyorum bilmiyorum. Şöyle telefonu gösteriyorum. Çayı da bardağa şöyle koyalım ki tabağdan getiremezsek dökmeyelim. Çok güneş, çok sıcak. Süpürgem kuruyor güneşin sayesinde. Bildiğin yaz geri geldi. Yapacak bir şey yok. Bizim elimizde değil ki doğa. Yani hiç iyi değil bu havalar böyle olması ama yapacak bir şey yok. Tamam güneş güzel, doğalgazlar yanmıyor, o yönden iyi. Ama çiftçi çok kötü durumda yağmaz. Kıtlık, su kıtlığı yani yağması lazım ki bereket gelsin. Su demek bereket demek. Çayım da bir güzel olmuş yalnız. Nasıl anlatsam size. Üçüncü bardağı içiyorum. İki bardak güneşten dolayı çıkmadım. Üçüncü bardakta dedim artık çıkacağım. Güneş gözlüklerimi taktım. Biraz da dedim güneş alalım. Burada içiyorum çayımı. Tatlım da oldu. Tatlımın da şerbetini vereceğim. Kahvaltılığım da oldu. Mis gibi. Bir dilim yağlayacağım şöyle çayla. Sizlerle tadımını yapalım. Harika oluyor.
Fazla da uzatmayalım videomuzu, burada kapatalım. Ben çayımı içmeye devam ediyorum. Çocuklarımla da konuştum. Keyif zamanı diyelim. Yaparsanız size de afiyet olsun.